Efendim merhabalar. Ben Konya İl Emniyet Müdürlüğü, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, Türkiye Uyuşturucu ve Uyuşturucu Bağımlılığı İzleme Merkezi, yani kısa adıyla TUBİM Büro Amirliği'nde görevli polis memuru Mehmet Yalçın. Efendim, narkotırımızı takdim edeyim. Narkotırımız 31 Aralık 2020 tarihi itibariyle tamamen Konya İl Emniyet Müdürlüğü bünyesinde gerçekleştirilmiştir efendim. Tırımızda 5 adet kioskumuz mevcut. Her bir kioskumuzda 3 adet video, 16 adet görsel, işitsel ve dokunsal fonksiyon bulunan uygulamalar mevcuttur. Tırımız bağımlılıkla mücadele kapsamında bilinçlendirme ve farkındalık oluşturmak adına yerinde hizmet vermek amacıyla oluşturulan bir tırdır efendim. İsterseniz tırımızı ve uygulamalarımızı arz edeyim. Tırımızda uyuma uygulamasını tanıttığımız videomuz, İki Ekmek üniversiteler arası 2019 yılında üniversiteler arasında birinci olan İki Ekmek kısa filmimiz ve 16 adet görsel, işitsel ve dokunsal uygulamamız var. Şüpheli mekanlar, maddelerin beyinde oluşan hasarlar, karada boğulma, yüzünüz, foto eşleştirme, endişeli zihin, Koray'ın öyküsü, bağımlılık tripleri, bağımlıyı tanıma, müdahale, sanrıları incelemek, bağımlılar öncesi ve sonrası, bağımlılık diyeti, şiddetin arka planı, madde makyajı, tetikleyici oluşturma gibi 16 adet uygulamamız mevcut. Aynı zamanda tırımızın ön kısmında dileyen gruplara narko rehber, en iyi narkotik polisi anne, narko gençlik gibi sunumlarımızı da bu bölümde yapmaktayız efendim. Arz ederim.